Değerli Üsküdarlılar, sağlık hizmetlerimizi çeşitlendirecek ve yaygınlaştıracak projelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Açacağımız kadın sağlığı merkezleri ile H P V aşısına ücretsiz erişim, meme ve jinekolojik kanserler konusunda erken tanı ve doğru tedaviye yönlendirme hizmeti sağlayacağız. Yine bu merkezlerde bilgilendirme ve danışmanlık hizmetleri kapsamında aile planlama, üreme sağlığı sorunları ve tanısı konmuş hastalıkların takip, tedavi ve bilgilendirme hizmetlerini vereceğiz. Mobil sağlık tarama aracımız ile Üsküdar'ın ilk tanı sağlık hizmetlerini hızlı ve kolay bir şekilde almasını sağlayacak, şeker, tansiyon gibi yaygın hastalıklar ile ağız ve diş sağlığı taramaları yaparak erken tanı olanağı yaratacağız. İ B B işbirliği ile Ünalan Mahallesi'nde kuracağımız sağlık merkezi sayesinde Üsküdarlıların her türlü sağlık ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlayacağız. Aziz Mahmut Hüdayi Mahallemizi açacağımız psikoterapi merkezinde ise her yaştan komşumuza psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmeti vereceğiz. Birlikte başaracağız, Üsküdar kazanacak. Haydi Üsküdar, sandığa!